I'm impressed that the movement goes all over the world to try and provide education where education standards are not very high.
Hizmetin dünyanın her yerine giderek eğitim standartlarının çok da yüksek olmadığı yerlere eğitim sağlama gayreti beni çok etkiliyor.
My name is Elliot Gershenson.
İsmim Elliot Gershenson.
I'm the president and CEO of Interfaith Ministries for Greater Houston, which is a large social service and interfaith dialogue organization.
Houston Büyükşehir Merkezi'nde bulunan ve büyük çaplı bir sosyal hizmetler ve dinler arası diyalog organizasyonu olan Dinler Arası Hizmetler Kurumu'nun başkanı ve genel müdürüyüm.
I've been very fortunate to have been to Turkey with members of the local Turkish community through what was called the Institute for Interfaith Dialogue.
Dinler Arası Diyalog Enstitüsü aracılığıyla buradaki yerel Türk toplumuna mensup kişilerle birlikte Türkiye'ye gitme şansım oldu.
This trip was really very, very meaningful for me, and I learned an awful lot about not only the Hizmet movement, but the role that Mr.
Bu gezi benim için çok anlamlı bir geziydi ve hem hizmet hareketine dair hem de Sayın Gülen'in birçok insanın manevi rehberi ve akıl hocası olarak üstlenmiş olduğu konuma dair çok şey öğrendim.
Gulen plays in being an advisor to and a spiritual advisor to many people.
Sayın Gülen'in kendisiyle tanışma fırsatım hiç olmadı. Fakat çalışmalarının çoğunu okudum.
I've never had the opportunity to meet Mr.
Kendisinin bir barış, iman ve irfan timsali olduğunu düşünüyorum.
Gulen, but I read a number of his works, and I have come to see him as a man of peace, a man of faith, and a man of wisdom.
Hepimizin aynı Allah'a ait olduğunu ve inançlarımızı, siyasetimizi ve sosyal hizmetlerimizi birbiri içinde eritip bir bütün haline getirmemiz gerektiğini anlatıyor.
Clearly, if all of the world followed his view that we are all children of the same God, we need to be able to meld our faith and our politics and our social work into a unit, the world will be a much healthier place.
Bu öğretilerin benimsenmesi halinde dünyanın çok daha sağlıklı bir yer olacağı aşikar bir gerçek. Dünyada inanç meselesi etrafında toplanan haddinden fazla anlaşmazlıklar var. Sayın Gülense alternatif bir yol sunuyor.
There's an awful lot of strife in this world that comes around faith.
İnancına sadık ol, kendi hayatında onu bir rehber edin, fakat diğer insanların inanca dair bakışlarının da hayatlarına şekil vermesini kabullenmeye açık ol, diyor.
And Mr. Gulen suggests that there is another way. Be true to your faith, use it as a way to guide how you live your life, but be open to everyone else's way in which they see faith and how that influences their life.
Buna saygı duy ve beraberce dünyayı daha güzel bir yer haline getirin, diyor. Bir takım eleştirilere maruz kalınıyor ve kimi zaman bu hareket gerçek olamayacak kadar iyi gibi gelebiliyor.
Be respectful for that and make the world together a better place. There's skepticism.
Kimi insan da buna bakıyor ve diyor ki, eğer gerçek olamayacak kadar iyiyse belki de gerçek değildir.
Sometimes the movement comes along, it's too good to be true. And some people then look That and say, well, if something is too good to be true, maybe it's not true.
Fakat Hizmet Hareketi'nin bir parçası olan kişilerle bizzat tanışıp, onlardaki hakiki sevgi ve saygıyı müşahede ettikleri vakit, zamanla bunun bir maske olmadığını, hakikaten öyle olduklarını anlıyorlar.
But when people really get to meet the folks who are part of the Hizmet movement and see their genuine sense of love and respect, that over time they come to realize that this is not something as a put on, it's really who you are, and you are living a legitimate way of expressing your faith and your Islam.
İnancınızı ve İslamiyet anlayışınızı çok yerinde bir yaşam biçimiyle ifade ediyorsunuz. Hizmet Hareketi'nin var olmasının en temel sebebinin ve mantıklı gerekçenin bütün insanların toplanıp diyalog içerisinde birbirinden bir şeyler öğrenebileceği bir ortam oluşturmak olduğunu düşünüyorum.
I think it's one of the major reasons and rationale for the Hizmet movement to exist is to be a place where all people can come and dialogue and learn from one another. And I think that the movement does that very well.
Bence Hizmet bunu çok iyi başarıyor.
Here in Houston,
Burada Houston şehrinde Hizmet Hareketi kurumları her türlü dinler arası diyalog faaliyetine katılıyor ve bunu teşvik ediyor.
the Dawah movement organizations are actively involved with all sorts of interfaith dialogue and promoting interfaith dialogue.
Sorulacak anahtar soru ise şu: bu bir mesafe kat ettiriyor mu?
The key question is, does it move the ball?
Sizlerle birlikte bu alanda çalışan bir insan olarak gerçekten bir mesafe kat edilip edilmediğine dair ciddi bir çalışma yapmanın yerinde olacağını düşünüyorum.
And as a person who works in this field along with you, it's worthy of some real study of whether or not it really does move the ball along. The question is, are we talking to those people who are already convinced that interfaith dialogue is important, or are we actually getting to people that are on the fence or even against it and bringing them to the table?
Mesele şu: dinler arası diyaloğun önemli olduğuna zaten ikna olmuş kişilerle mi muhatap oluyoruz, yoksa ortada hatta karşı tarafta duran kişilerle irtibat sağlayıp onları da soframıza dahil edebiliyor muyuz? Umuyoruz ki o kişileri de soframıza dahil ederek tüm bir toplumun mentalitesini gerçekten değiştirebilme imkanını buluruz.
The hope is that by bringing those folks to the table, that we can actually change the whole mentality of our society, and we can create connections instead of barriers.
O zaman bariyerler yerine bağlantılar kurabiliriz.
I do believe that the Hizmet movement is working towards creating connections and lowering barriers, and I commend everyone for that.
Hizmet Hareketi'nin bağlantıları kurma ve bariyerleri indirmeye doğru yol aldığına gerçekten inanıyorum ve bundan ötürü herkesi takdir ediyorum.
And I think that it needs to happen more, not only in the Hizmet movement, not only in the Muslim community, not only in the Jewish community, but outside of that in the Christian community, in the Hindu community, and other faiths as well.
Bunun benzerlerinin daha da çok olması gerekli. Yalnız Hizmet Hareketi içinde değil, yalnızca Müslümanlar ya da Museviler için de değil. Bunun da ötesine geçerek Hristiyan toplumunda, Hindu toplumunda ve diğer inançlarda da var olmalı.
I believe that that has to happen, or we will continue to see the kind of strife that we see around the world.
Eğer bunu gerçekleştiremezsek, dünyanın her yerinde gördüğümüz anlaşmazlıkları görmeye devam edeceğiz.
I'm not convinced, however, that as much as we do it, that we will grow completely beyond our tribalism.
Lakin bunda ne kadar başarılı olsak da, kabilecilik anlayışımızdan tamamen sıyrılacağımız konusunda ikna olmuş değilim.
And that is a part of what makes humans human. I do believe that the Hizmet movement sees that and is developing methodologies to try to overcome it, and is a great partner with other organizations to try its best to overcome that.
Bu da insanları insan yapan noktalardan bir tanesi. Hizmet Hareketi'nin de bunun farkında olup üstesinden gelebilmek adına metodolojiler geliştirme gayreti içinde olduğuna, bunu yapmaya çalışan diğer kurumlarla da birlikte çalıştığına inanıyorum.
What I find that's happening right now is that our faith traditions, all of our faith traditions, are actually moving in two directions: more to the right and more to the liberal or left side.
Dini geleneklerimizde halihazırda olduğunu gözlemlediğim bir şey ki hepimizin gelenekleri için geçerli, biri sağa doğru, diğeri liberal yani sola doğru iki farklı akımın yaşandığıdır.
And centrists, I count myself as one of those people, centrists are feeling somewhat abandoned.
Kendimi de bunlardan biri olarak gördüğüm merkezciler de kendilerini bir manada yalnız kalmış hissediyorlar.
I see that in our political world in the United States.
Bunu hem Amerika'da, ülke genelindeki siyasi dünyamızda hem de dini hayatlarımızda görüyorum.
I see that politically around the country, and I see it in our religious world.
I do believe that Mr.
Sayın Gülen'in yıllar önce bu gidişatı sezerek, bu aşırılıklara bir karşı koyma nevinden
Gulen actually saw this happening years ago and began to create the Hizmet movement as a counter to these extremes.
Hizmet Hareketi'nin temellerini atmaya başladığına inanıyorum. Bu yüzden de bunu takdir ediyorum.
I commend him for that.
Başkalarının da bundan ibret almasını, bir ders çıkarmasını umuyorum ki, böylece bizler de gerçek manada güçlü bir merkezi yeniden inşa edebilelim.
And I'm hopeful that others can take lesson from that and learn from that so that we can actually rebuild a stronger center. Because it's around the center, around the moderation, where we can really understand that it's okay looking at the world very differently without demonizing the other person.
Çünkü ancak o merkez ve dengeli yaklaşım sayesinde karşımızdakini şeytanlaştırmadan, dünyaya çok farklı açılardan bakmanın problem olmadığını anlayabiliriz.
That's my biggest fear.
Benim en büyük korkum budur.
I see religion right now moving too far to the right and too far to the left, and a lot of people being alienated against religion in general.
Şu anda dinin aşırı sağa doğru, aşırı sola doğru savrulduğunu ve birçok insanın da genel olarak dine karşı yabancılaştığını görüyorum.
Religion easily can be used to split us apart.
Din olgusu bizi kolaylıkla birbirimizden ayırmak için kullanılabilir.
I believe that the Hizmet movement and other similar movements and other faith traditions believe that religion, faith, should actually bind us.
İnanıyorum ki Hizmet Hareketi ve benzeri hareketler ve dini geleneklerse din ve inancın aslında bizi birleştirmesi gerektiğine inanıyorlar.
That if we believe that we're the children of one God,
Eğer tek bir Allah'a ait olduğumuza inanıyorsak, Allah'ı farklı şekillerde bulabilir, farklı şekillerde onunla konuşabilir, onu farklı mahiyette anlayabiliriz diyorlar.
we may find God differently. We may speak to God differently. We may understand God differently. But if it's one God, then how can we not see God in everyone else
Ve o Allah birse, o zaman diğer insanlar da Allah'ı nasıl göremeyiz, gözlerinde o aynı Allah'ın yansımasını nasıl göremeyiz diye soruyorlar.
in their eyes as a reflection of God? The same God.
Dinler arası diyaloğa ilaveten, eğitim olgusunun hizmet hareketinin en önemli yanını teşkil ettiğini biliyorum.
I do know that education is probably, next to interfaith dialogue, the most important aspect of the Hizmet movement.
Sanırım Sayın Gülen, cehaletin, nefretin ön habercisi olduğu, insanların eğitimsiz oldukları zaman bağnazlığa ve normalde yapamayacakları işleri yapma konusunda kandırılmaya daha meyilli olduğu gerçeğinin farkında olan bir insan.
I think Mr. Gulen recognized that ignorance is the precursor to hatred. That when people are uneducated, they are more prone to bigotry. They're more prone to being fooled into doing things that maybe if they had a greater sense of themselves and a better understanding of the world and an ability to improve their own lives, not only through their education, but through the application of that education, that there would be much less tension in the world, much less acts of violence in the world.
İnsanların kendilerini daha iyi tanıyıp, yaşadıkları dünyayı daha iyi anlamaları halinde, belli bir eğitimin uygulamaya geçirilmesi yoluyla kendi hayatlarını iyileştirebilme becerisine sahip olduklarında, dünyada daha az gerginliğin, çok daha az şiddetin olacağını bilen bir insandı. Dolayısıyla eğitimin temel bir kaide olduğuna inanıyorum.
So I do believe that education is fundamental. And right here in this town in Houston, we have a professor by the name of Stephen Kleinberg, who has been doing a study of the social networks and the social context of the city for over 30 years.
Houston şehrinde yaşayan bir profesör var. Stephen Kleinberg adında. 30 yılı aşkın bir süredir şehrin sosyal ağları ve sosyal şartları üzerine çalışmalar yürütüyor.
And he is quoted over and over again that if we do not educate our kids to become the leaders of our future, the future will be bleak.
Çok sık alıntı yapılan bir sözü var. Diyor ki, çocuklarımızı geleceğin liderleri olma noktasında eğitmezsek, soğuk ve kasvetli bir gelecek bizi bekliyor.
I believe that's true. I believe that Mr. Gulen saw that years and years ago.
Bunun çok doğru olduğuna inanıyorum.
And recognize that the way to bring society to its peak is to make certain that the society is well educated.
Sayın Gülen'in yıllar önce bunu görüp toplumu zirveye çıkarmanın yolunun güzel bir eğitimin temin edilmesinden geçtiğini fark ettiğine inanıyorum.
I'm impressed that the movement goes all over the world to try and provide education where education standards are not very high.
Hizmetin dünyanın her yerine giderek eğitim standartlarının çok da yüksek olmadığı yerlere eğitim sağlama gayreti beni çok etkiliyor.
And that is a very courageous and very selfless thing to do, and I commend the movement for that.
Bu büyük cesaret ve özveri isteyen bir iş. Bundan dolayı da bu hareketi takdir ediyorum.
When Mr. Gülen was preaching earlier in his career back in the 70s and the 80s, he was telling people that it is more important to build schools than to build mosques, and that was probably a very different message than they were hearing from other imams.
Kariyerinin ilk yıllarında, 70'li 80'li yıllarda, Sayın Gülen insanlara okul açmanın cami yaptırmaktan daha önemli olduğunu anlatıyordu.
They were probably hearing how important it is to build madrasas.
Ve bu muhtemelen diğer imamların verdiği mesajlardan çok farklı bir mesajdı.
They were probably hearing how important it is to build more mosques. I find myself to be actually right in the and or, excuse me, the and and.
Onlar muhtemelen medrese açmanın, cami yaptırmanın öneminden bahsediyorlardı.
I do believe we have to build places of worship.
Şahsen ben de Gülen'le aynı kanaatteyim.
I do believe we have to build places of religious education.
İbadethaneler kurmamız gerektiğine inanıyorum. Dini eğitimin verildiği tesisler açmamız gerektiğine inanıyorum.
But I also agree that if we educate ourselves in a very narrow scope, we will not be able to take our rightful place in society and be the doctors, be the lawyers, be the teachers, be the businessmen, to create not only a better society for our own faith community, but for the community in general.
Fakat aynı zamanda kendimizi çok dar bir çerçevede eğittiğimiz zaman toplum içerisinde doktor, avukat, öğretmen ya da iş adamı olarak hak ettiğimiz noktalara gelemeyeceğimiz, hem kendi dini toplumumuza hem de genel olarak bütün topluma daha güzel bir ortam sağlayamayacağımız fikrine de katılıyorum.
The more educated we are as a people, the faster we will grow our economies, the less stress there is amongst people, and the less need for people to feel as though that they have to protect themselves against other people.
Toplum olarak ne kadar iyi bir eğitim alırsak, ekonomimiz de o kadar hızla gelişir, insanlar arasında o kadar az gerginlik yaşanır ve insanlar o derecede kendilerini diğer insanlara karşı korumak zorunda olma hissinden kurtulabilir, adil ve hakkaniyetli bir gelir dağılımı olasılığı da o derece yükselir.
The more likelihood there is of income distribution that is fair and equitable. These are things that I believe that Mr.
70'li 80'li yıllarda Sayın Gülen'in de anlatmaya çalıştığı düşüncelerin bunlar olduğuna inanıyorum.
Gülen was trying to say back in the 70s and 80s and instruct his followers to be more broad in their thinking so that they can create a world, again, not just for Muslims, but create a world in which they live.
O, onu dinleyenleri yalnızca Müslümanlar için değil, tüm insanlar için iyi bir dünya oluşturabilmek için daha geniş düşünmeye teşvik ediyordu.